Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kimyasal türler arasındaki etkileşimler konusuna devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, kimyasal türler arasındaki etkileşimler güçlü ve zayıf olmak üzere iki kısma ayrılmıştı. Bir önceki dersimizde şöyle bir şeyden bahsettik. Güçlü etkileşimler genelde moleküllerin içinde, iç kısmında olan etkileşimlerdi. Zayıf etkileşimler ise moleküller arasında meydana gelen etkileşimler. Değerli arkadaşlarım, güçlü etkileşimler maddelerin kimyasal özelliklerini ortaya koyuyorlar. Zayıf etkileşimler ise maddelerin birbirleriyle olan temaslarını ortaya koyuyorlar. Yani çözeltileri ortaya koyuyorlar. Şimdi arkadaşlarım bu konuda kaynağımızı açtığımız zaman güçlü, zayıf etkileşimleri kendi arasında ikiye ayırıyoruz dedik. Bir tanesi Wan Der Waals etkileşimleri, diğeri ise hidrojen bağları. Bu dersimizde sizlerle Wan Der Waals etkileşimlerinden bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlarım, Wan Der Waals etkileşimlerine geçmeden önce biz daha önceki dersimizde işte efendim bir sodyum klorür gibi, efendim bir CO2 gibi efendim moleküller görmüştük. Bakın iki tarz molekül. Bir de şuraya NH3'ü yazalım. NH3. Şimdi bunların arkadaşlarım bunların Lewis gösterimlerini yazacak olursam sodyum artı artı klor. Bakın iyonlarını ayrıştı dikkat ederseniz. Sonra CO2'yi yazalım şimdi. CO2'yi yazdığımız zaman şöyle diyelim. Arkadaşlarım karbon, efendim oksijen, efendim oksijen. Şu şekildeydi. Bir de NH3'ü yazalım. Azot, efendim iki tane, bir tane eşleşmemiş elektronu var. Hidrojen, hidrojen ve hidrojen. Şimdi arkadaşlarım burada dikkat ederseniz 3 tarz molekül yazdım. Birinci tarzımızda dikkat ederseniz molekülümüz iyonlarına doğrudan ayrıştı. Biz buna ne dedik? İyonik bağlı moleküller demiştik değil mi arkadaşlarım? İyonik bağlı. İyonik bağlı moleküllerimiz dikkat ederseniz bakın doğrudan iyonlarına ayrıştı. İşte bu İyonik bağlı moleküllerimiz böyle doğrudan iyonlarına ayrıştığı için biz bunlara arkadaşlar iyon diyoruz. İyonik bağlı moleküllere aynı zamanda ne diyoruz? İyon diyoruz. Bakın.
İyon. Sonra karbondioksit gibi bir molekülümüz var. Karbondioksit gibi bu moleküle baktığımız zaman arkadaşlarım bu molekül bir kere kovalent bağlıydı değil mi? Ve bu kovalent bağlı, bakın NH3 molekülümüz de bizim kovalent bağlıydı. Bunu da yazalım şuraya kovalent diye. Şimdi bu iki molekülün birbirinden bir farkı var arkadaşlarım. Dikkat ederseniz bu molekülümüz apolardı. Bu molekülümüz ise polardı. Artık bunlara kolayca karar verebiliyoruz. Şimdi arkadaşlarım moleküllerimizi biz apolar ve polar olarak kovalent bağlı bileşiklerimizi ikiye ayırdıktan sonra apolar moleküllerimize biz indüklenmiş dipol diyoruz. Polar moleküllerimize ise arkadaşlarım dipol diyoruz. Dipol. Yani kutuplu anlamında dipol moleküller diyoruz. Kutupsuz anlamında, apolar anlamında indüklenmiş dipol moleküller diyoruz. Bir de İyonik bağlı moleküllerimize iyonlarına ayrıştığı için, buradaki gibi iyonlarına ayrıştığı için iyon diyoruz. Şimdi arkadaşlarım Wan Der Waals etkileşimlerini anlatmamız artık kolay. Burada Wan Der Waals etkileşimlerimizde moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerinden bahsediyoruz. Şimdi birinci etkileşimimiz dipol dipol etkileşimi. Şimdi arkadaşlarım kimyada bir kural vardır. Benzer benzeri çözer. Kuralımız var. Yani iki molekül birbirine benziyorsa birbirleri içerisinde rahatlıkla çözünebiliyor demektir. Bakın burada bir örneğimiz var. Hidrojen ve klor atomlarından oluşan hidrojen klorür bileşiğimiz var. Bu hidrojen klorür bileşiğimiz neydi arkadaşlarım? Polar bir moleküldü. Polardı bak bu. Polar kovalent bağdı bu. Değil mi? Polar. Yine aynısı var bakın polar. Yani iki molekül birbirinin aynısı, bir diyelim hidrojen klorür maddesi diyelim. Hidroklorik asit maddesi. İçerisinde şu atom moleküllerden bir dünya var. Şimdi bu iki molekülü birbirine bağlayan Hidrojen klorür molekülünün kısmen eksi ucu ile diğer hidrojen klorür molekülünün kısmen artı ucunun etkileşmesidir. İşte biz bu etkileşime burada hidrojen klorür molekülümüz polar olduğu için dipol diyoruz. Diğer hidrojen klorür molekülümüz de polar olduğu için buna da dipol diyoruz. Buna etkileşime ne diyoruz arkadaşlarım? Dipol dipol etkileşmesi. O zaman hidrojen klorür molekülleri birbirleri içerisinde rahatlıkla çözünür diyebiliriz. Yine bunu bir simülasyonumuzla gösterelim arkadaşlarım. Şu anda bakın şurada bir simülasyonumuz var. Birinci örneğimiz neydi arkadaşlarım? Su molekülleri bakın. Bir önceki derste yaptığımız gibi su molekülleri. Burada su molekülü şurası bakın şurası. Kısmen eksi olan efendim neresi? Burası. Kısmen pozitif olan burası. Kısmen pozitif olan burası. Yine bunun da bu su molekülünde kısmen negatif, efendim kısmen pozitif buralar. İşte bu negatif uçla pozitif uç arasındaki, bakın şu negatif uçla pozitif uç şöyle etkileşmiş. Bakın bu pozitif uçla bu negatif uç böyle etkileşmiş. Bakın bu burayla etkileşmiş. Efendim bu da burayla etkileşmiş. Dikkat ederseniz. İşte bu aradaki etkileşimlere biz arkadaşlarım şu etkileşimlere efendim dipol dipol etkileşimi diyoruz. Dipol dipol. Yani su molekülümüzün bir tanesi dipol, diğer su molekülümüz de dipol olduğuna göre dipol dipol etkileşimi diyoruz. Yine başka bir örnek verelim şimdi. Bir de ne var bakalım? Amonyak molekülümüz var. Değerli arkadaşlarım yine amonyak molekülü daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Polar bir maddeydi. Çünkü amonyak molekülünde azot üzerinde bağ yapımına katılmamış iki tane elektronumuz kalıyordu. Öyle değil mi? İki tane elektronumuz kalıyordu. Çünkü azotumuzun atom numarası 7 idi. Efendim 2, 5 şeklinde ayrılıyordu. 5, bir tanesi burada bakın. Efendim burada, burada, burada. 3 tane elektronunu kullanmış ama ikisi kalmış. O zaman biz diyoruz ki amonyak molekülümüze dipol diyoruz. Kutuplu olduğu için. Kutuplu.
Ya da polar olduğu için. O zaman bu da dipol. İşte dipol moleküllerde bir molekülün eksi kutbu ile diğer molekülün artı kutbunun etkileşmesine bakın şu şekilde bunlar etkileşmişler. Dipol, dipol etkileşmesi diyoruz. O zaman şu amonyak molekülünde kısmen negatif olan uç burası, kısmen pozitif olan uçlar da burası şeklinde karar verebiliriz. Bakalım başka örneğimiz var mı? Dipol dipol etkileşmesiyle ilgili. Peki arkadaşlar, dipol dipol etkileşmesi bu. Şimdi ikinci bir etkileşme türümüze bakalım. İkinci bir etkileşme türümüz ise iyon dipol etkileşmesi. Buna da şöyle karar veriyoruz. Yine simülasyonumuzu açalım. Bakın burada bir etkileşme türümüz var. İki tane maddemiz, farklı farklı iki maddemiz var. Burada bakın bir sodyum ve klor atomlarından oluşan, bakın arkadaşlarım şurada bir iyonik maddemiz var. İyonik bağlı bir maddemiz var. Biz buna ne diyoruz arkadaşlarım? İyon diyoruz. Şimdi şurada da suyumuz var. Suyumuzun kısmen eksi artı ucu burası, kısmen eksi ucu burası, kısmen artı ucu burası. Sodyum klorürümüzün de artı ucu burası, eksi ucu burası. Bakın kısmen yazmıyorum artık. Burası iyon olduğu için. Peki sodyum klorürümüze ben suyuma ne demiştim? Dipol demiştim. Arkadaşlarım, daha önceki derslerimizi anlatırken iyonik bağlı moleküllerimiz evet iyondur ama bunlar işte efendim kutuplu moleküllerdir. Kutuplu moleküllerdir. Dolayısıyla iyonik bağlı bileşiklerimiz suyumuz gibi kutuplu davrandığı için bakın bunun iyonik bağlı bileşiğimizin eksi ucuyla efendim suyumuzun artı ucu birbirleriyle etkileşir. Onun için diyoruz ki iyon dipol etkileşimleri sonucu çözelti oluşur diyoruz. Yani iyon dipolde çözünebilir, rahatlıkla çözünebilir diyoruz. Peki başka bir örneğimize bakalım şimdi arkadaşlarım. Başka bir örneğimiz. Mesela burada Hidrojen klorür ile efendim kimi vermiş? Hidrojen klorür ile suyumuzu vermiş bakın. Hidrojen klorür. Dikkat ettiyseniz bu neydi arkadaşlarım? Bu kovalent bir bileşikti. Öyle değil mi? Kovalent. Peki kovalent bir bileşik ama bu polardı. Çünkü bağın her iki ucundaki atomlara bakıyorum. Birbirinden farklı. Polar. Dolayısıyla ben buna ne diyorum arkadaşlarım şimdi? Dipol diyorum. Dipol diyorum. Geldim suyumuza. Bakın bir de suyumuz var burada. Suyumuzun işte hidrojen klorürümüzün eksi artı uçlarını da yazalım. Kısmen eksi ucu burası, kısmen artı ucu burası. Suyumuzun da kısmen eksi ucu burası, kısmen artı ucu burası arkadaşlarım. Dikkat ederseniz burası. İşte bu iki uç arasında şu şekilde bakın eksilerle artılar arasında bir etkileşim söz konusu. İşte bu etkileşimlere de biz ne diyoruz? Zayıf etkileşim diyoruz. Suyumuz da bizim polar bir madde olduğu için, daha doğrusu dipol olduğu için ne diyoruz arkadaşlarım? Dipol, dipol etkileşimi diyoruz. Peki, başka bir örnek varsa ona bakalım. Peki arkadaşlarım, şimdi burada bir de organik moleküllerimiz var. Şimdi arkadaşlarım, organik moleküllerde iki tane ucumuz vardı bizim. İki tane ucumuz vardı. Bunlardan bir tanesi şurada gördüğümüz polar uç. Bakın bunlar polar uçlardı. Ve şurada gördüğümüz başka bir renk yapalım. Apolar uç. Şurada bakın apolar uç. Bunlar da apolar uçlarımızdı. Şöyle işaretleyelim. Şimdi arkadaşlarım bu moleküllerde, bu tarz moleküllerde benzer benzeri çözer ilkesi gereği buradaki polar uçlar polar uçlarla etkileşir. Şöyle bakın efendim, apolar uçlar da apolar uçlarla etkileşir. Şöyle bakın. Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde bir etkileşme söz konusudur. Dolayısıyla şuradaki şu uca ben dipol diyorum. Şu uca indüklenmiş dipol diyorum.
Yine şu uca dipol diyorum. Şu uca indüklenmiş dipol diyorum. Dolayısıyla bu iki molekülün birbirine benzer ucu olduğu için bu iki molekül birbirleri içerisinde dipol-dipol etkileşmesi şeklinde çözünebilir diyorum. Bakalım başka etkileşim türümüz ne var? Evet arkadaşlar, burada bakın iki tane molekülümüz var. Bir tanesi işte efendim hekzan molekülü, siklohekzan şeklinde. Bakın şurada siklohekzan şeklinde bir molekül var. Burada da magnezyum oksit bileşiğimiz var. Neydi arkadaşlarım? Magnezyum oksitimiz bizim iyondu. Değil mi? Bakın bu iyondu. Bu ise apolardı. Yani indüklenmiş dipol. Peki arkadaşlarım, şimdi burada dikkat ederseniz şu molekülün efendim eksi ucu var. Şu molekülün de artı ucu var. Bakın eksisi ve artısı var. Peki şurada hekzan molekülünde eksi ve artı uçtan benim bahsetmem mümkün değil mi? Mümkün mü? Hayır. Bu hekzan, siklohekzan molekülümün burası tamamen apolardı. Bunun polar bir ucu yoktu dikkat ederseniz. O zaman diyorum ki ben iyon indüklenmiş dipolle etkileşmez. Bu bunun içinde çözünmez diyorum. İyon indüklenmiş dipolle etkileşmez, yani çözünmez diyebilirim. Bir başka molekülüm şimdi, bunu biraz önce açıkladım. İşte alkolle, metil alkolle, metil alkolün etkileşmesi. Değerli arkadaşlarım, Wan Der Waals kuvvetleri bu şekilde dört kısma ayrılıyor. İşte dipol-dipol bağları, iyon dipol bağları efendim şeklinde bir de London kuvvetleri diye bir olay var. London kuvvetleri de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimidir. Mesela buna örnek verelim. İşte efendim daha renkli bir şeyle yazayım arkadaşlarım. Oksijen gazı efendim bir de ne diyelim hidrojen gazı. Bakın bunun ikisi de indüklenmiş dipol. Yani bu da apolar, bu da apolar. Bu da indüklenmiş dipol, bu da indüklenmiş dipol. Şimdi arkadaşlarım, evet bunlar indüklenmiş dipol ama bunun ikisi de arkadaşlarım gaz. Bakın bu da gaz, bu da gaz.
İşte gazlar arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol teması bulunuyor. Bunun ikisi de birbirine benzediği için benzer benzeri çözer teorisi gereği burada çözelti oluşur diyoruz. Çözelti oluşur diyoruz. London kuvvetleri de bu şekilde arkadaşlarım. Burada unutmayacağımız en önemli şey benzer benzeri çözer ilkesini unutmayacağız. Ama burada benzerlikten kastın işte polar, polara benzer. Efendim iyon polara benzer. Efendim indüklenmiş dipolde indüklenmiş dipole benzer. Bunları unutmazsak işimiz kolay.
Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.